Safer ayının 4. haftasındayız. Bu hafta Asr-ı Saadet'te neler var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Beni Haşim, Beni Muttalip yine 7 ve 8, 9. yıllarda Risaletin gelişinden sonra boykot halindeler. Sürgün yıllarını yaşıyorlar. Hicret var aslında. Hicretin başlangıcı bu haftaya denk geliyor. Onu inşallah detaylı bir şekilde konuşalım istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebva gazvesinden dönüşü söz konusu. Hayber'de yine fütühatın devamı var. Hazreti Üsame'nin komutan olarak tayini söz konusu. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saferin sonuna doğru son haftasında hastalanması söz konusu. Hastalığından önce Uhud'u ziyaret etmesi, Cennetül Baki'yi ziyaret etmesi, önceden toprağa emanet ettiği ashab-ı kiramla adeta helalleşmesi, onlarla konuşması, onları ziyareti söz konusu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürme kararı alıyorlar biliyorsunuz Mekke'de. Aralarında Darun Nedve'de çok konuşuyorlar. Necitli bir ihtiyar kılığında şeytan geliyor ve onlara akıl veriyor ve Ebu Cehil'in teklifiyle her kabileden belli insanları seçerek aynı anda saldırmak suretiyle kanının kabileler arasında dağılması, dolayısıyla Beni Haşim'in, Beni Muttalib'in bütün kabileleri karşılarına alamayacaklarını ifade ederek böyle bir karar alıyorlar. Cibril Emin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu kararı bildiriyor ve hicret emri geliyor Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam. Aslında burada başka bir detay daha var. Belki bu bugüne kadar görmediğimiz bir şeyi biraz daha görmemizi gerektirecek bir ışığa da vesile olabilir. Peygamber Efendimiz'e Mekkelilerin aldığı ölüm kararını ilk getiren şahıs Rukayk adında bir kadın. Muhtemelen Darun Nedve merkezli birisiyle yakınlığı var. Bu kadının Nevfel İbni Zühriye isminde kocası muhtemelen o insanlardan birisine ya yakın yahut da bir vazifesi var ki bu kadının kimliğine baktığımızda çok önceden Müslüman olduğu, İslam'ın ilk döneminden itibaren Müslüman olduğunu görüyoruz. Kadınların Mekke'de bilinenin aksine aslında çok daha farklı bir kimlikle hareket ettiklerini de biz bu vesileyle şahit oluyoruz. İstihbarat anlamında da kulağının ne kadar delik olduğu ve zaman kaybetmeden Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam durumu haber verdiğini biz bu vesileyle görüyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İsra suresinin 80. ayeti geliyor. Gerek çıkacağı yerin kendisi için hayırlı olması, gerekse gideceği yerin de kendisi için hayırlı olması talebini bir şekilde Cenab-ı Hak orada seslendirmiş oluyor.
Mutat olmayan bir vakitte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinden çıkıyor. Gerçi bundan öncesinde özellikle Mekkelilerin hani karşı çıkıyor olsalar bile, ölümüne ferman kesseler bile güvendikleri bir isim olduğu için emtialarını böyle kıymetli eşyalarını emanet ettikleri bir isim de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini öldürme kararı alan, doğup büyüdüğü şehirde yaşamasına imkan vermeyen bu insanların bu emanetlerini bir şekilde sahiplerine ulaştırma adına canını kurtaracağı yerde bile bu meseleyi önemseyerek insanları tavzif etti ve bunları Ümmü Eymen validemize emanet etti. Hazreti Ali'ye de bunları sahiplerine tevdi etmesini, emanetleri şahıslara teslim etmesini ifade ederek geride bıraktı. Kendisi de evinden etrafı kuşatılmış vaziyette çıktı. Yasin suresinin ilgili bildiğimiz ayet-i kerimesini okuyarak çıktı. İnsanlar farkına bile varmadılar. Gözlerinin önünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hareket etti. Ve Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh ki zaten geriye bir o kalmıştı. Ashab-ı kiramın bütünü neredeyse hicret etmişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kalmasını söylemişti. Sebebi buydu. Gündüz mutat olunmayan bir vakitte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi ve beraber yola çıktılar. Burada hicretin tedbiri boyutuyla baktığımızda aslında birkaç tane maddeyi belki görmemiz lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret edecekti. O günkü ismi Yesrib. Fakat ters istikamette bir yere gitti. Sevr'in zirvesine çıktı Hazreti Ebu Bekir'le beraber. 3 gün orada bekleyecek. Mekke'de suların durulmasını bekleyecek. İnsanların en azından nerede ne yaptıklarını bir şekilde yakın takibini alacak. Burada da birkaç tane belki yapılması gereken iş vardı ve bunları belli insanlara vazife vermek suretiyle yaptırdı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ebu Bekir'in kölesi koyunlarını getirdi, izleri sildi bir şekilde. Abdullah İbni Ureykıt isminde birisi anlaşılmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ebu Bekir'i Medine'ye insanların böyle bilmediği yollardan götürecekti. Aslında belki burada şunu da ifade etmekte fayda var. Hicret gibi böyle kritik bir zeminde başına ödül konulmuş, Hazreti Ebu Bekir'in de radıyallahu anh başına ödül konulmuş böyle bir yerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rehber olarak önüne katıp da arkasından Medine'ye gidecek insan olarak tercih ettiği birisi o gün itibariyle Mekkeli bir müşrik. Ben çok baktım, sonradan acaba Müslüman oldu mu, sahabe oldu mu? Sahabe olmamış. Ashab-ı kiramın arasında ismi hiç zikredilmiyor. Demek ki sadece bilgi itibariyle bilgiye bir şekilde değer verilmiş.
Adamın karakteri iyi okunmuş. Çünkü şöyle bir iki taraflı da hareket edebilirdi. Ebu Cehil'e böyle işaret yapardı. Ben 3 gün sonra falan yerden geçeceğim. Ebu Cehil'in vaat ettiği veya Ebu Cehil'lerin vaat ettiği develere de çökerdi. Aynı zamanda alacağını da bu taraftan almış olurdu. Fakat karakter itibariyle bunu yapmayacağını bildiği bir insanı tercih etmiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşi ehline verme, doğru insanı istihdam etme anlamında bence önemli bir mesele. Bunu bir kenara kaydetmek lazım. Medine'ye kadar getiriyor, alacağını alıyor ve sonrasında Mekke'ye dönüyor. Kendi hayatını yaşıyor sonrasında ve öyle vefat ediyor. Müslüman olmamış bir insan hicrette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne düşüp de Efendimiz'i insanların bilmediği vadilerden, dağlardan aşarak, vadilerden geçerek Medine'ye taşıyan insanın kimliği böyle. Diğer taraftan baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber itibariyle Mekke'de olup bitenlerin haberini alması lazım. Bunun için Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma Validemiz tercih edilmiş. Esma Validemiz o gün itibariyle 27 yaşında ve 6 aylık hamile. Şimdi neden böyle bir tercih söz konusu olmuş? Aslında baktığımızda şöyle bir realite var. Her şey herkesin gözünün önünde cereyan ediyor ama insanların böyle aklına gelmeyecek işleri hiç böyle ihtimal vermeyecekleri insanlar deruhte ediyorlar. Bu aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın stratejilerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Esma validemizin o haliyle Sevr'e çıkıp da Efendimiz'e azık taşıyacağını, yemek götüreceğini, haber götüreceğini insanlar aklının ucundan geçirmemişler. Çünkü o gün itibariyle kadının zaten adı yok. Bir de kadın şehrin dışında böyle elini kolunu sallayarak dolaşamaz. Bir de diğer taraftan baktığımızda hamile haliyle bir kadının oraya çıkma ihtimali söz konusu değil. Yani şimdi doğrusu ben çok grup götürdüm Medine'ye. Hira'ya çıkan insan sayısı gruplarda %35-40'tır. Çünkü Hira biraz daha kolay çıkılabilen bir yer. Dinlenerek de kademeli bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Fakat Sevr çok dik ve uzun bir yokuş. Dolayısıyla oraya çıkabilen insan sayısı bir anda düşüyor. %3'ü 5'i geçmez işin doğrusu. Sabahın çok erken saatinde çıkmanız lazım. Güneş doğmadan önce hareket etmeniz lazım. Çünkü yolda kalırsınız. O gün itibariyle bir de o günkü şartlara baktığımızda bugün belli yerlerde en azından merdivenler yapılmış. O gün itibariyle bunlar da yok. Doğal haliyle ayağınızdan toprağın kaydığı bir dağa doğru tırmanıyorsunuz. Ve hamile bir kadın Esma validemiz oraya defalarca çıkmış 3 günün içerisinde. Biz onun için ona Zünnitakeyn diyoruz. Çıkarken götüreceği azığı böyle belindeki kuşağı ikiye bölmüş ve iki ucuna bağlamış, omuzuna atmış, öyle çıkmış. Biraz daha böyle rahat taşıyabilme adına. Böyle bir kritik vazifede neden böyle birisi tercih edilmiş sorusu aslında bize bir şeyi fark ettiriyor. Ben mesela empati yapıyorum. Şöyle hani biz olsak acaba böyle bir yerde nasıl birisini, böyle bir iş için nasıl birisini tercih ederiz? Benim aklıma Hazreti Ali gibi birisi geliyor böyle çelik çabuk, hızlı hareket edebilen, Mekkeliler peşine düşse de bir şekilde bileğinin hakkını vererek Mekkelileri bertaraf edecek bir insan olarak düşünüyoruz. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Esma validemizi tercih etmiş. İfade ettiğim gibi 6 aylık hamile bir kadın ki 3 ay sonra hicret edecek, çocuğunu Abdullah İbni Zübeyir'i Kuba'da dünyaya getirecek. Neden böyle bir tercih söz konusu olmuş? Aslında realiteye baktığımızda bunun sebebini şöyle görüyoruz. Mekkeliler Esma validemizi şehrin dışına çıkıyorken görmüş olsalar bile kimsenin aklına o kadının o haliyle Sevr'e çıkacağı gelmiyor. Dolayısıyla peşine düşme lüzumu hissetmiyorlar. Algıları şöyle: bunalmış, karnı burnunda bir kadın iki tur atacak, geriye dönecek. Bu nazarla bakıyor. Aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her canlıyı davası adına, düşüncesi adına, İslam adına hizmet ettirmiş, harekete geçirmiş. Hatta daha dünyaya gelmemiş çocuğa bile hizmet ettirmiş. Çünkü karnındaki çocuktan dolayı şüphelenmiyorlar. Esma validemiz de vazifesini rahatlıkla yapabiliyor. Diğer taraftan üçüncü gün Ebu Cehil'lerin köpürmesi söz konusu. Hazreti Ebu Bekir'in evine geliyorlar malum. O hışımla geldiklerinde Esma validemize babasının nereye gittiğini soruyor da bilmediğini söylüyor. Gerçekten bilmiyor. Nereye gittiklerini söylememişler. Tedbir boyutunun ayrı bir yönü de bu. Hatta Esma validemiz şunu söyleyecek. Bu Ümmü Mabed'in bulunduğu yerden birileri gelmiş. O gün itibariyle Kabe'nin etrafında bir şiir okumuş. Şiirinde iki tane yolcunun kendi bulundukları bölgeden geçtiklerini söylediğini duyunca anladığını söylüyor. Efendimizin babasıyla beraber aleyhissalatü vesselam Medine'ye doğru hicret ettiklerini o zaman anladığını söylüyor. Dolayısıyla bilmiyor. Bilmediğini söyleyince Ebu Cehil'in hışmıyla karşı karşıya kalıyor. Yüzüne bir tokat atacak. Esma validemiz bunu hayatının sonuna kadar unutmayacak. Çünkü şöyle bir realite vardı. O günün toplumunda kadına karşı el kaldırılmazdı. Kendi kadını horhakir görülürdü. İnsan tartaklardı, her türlü kötülüğü yapardı ama bunu başkasının kadınına yapmazlardı. Neden yapmazlardı? Saygı gösterdiklerinden dolayı değildi, tenezzül etmediklerinden dolayıydı. Kocaman Asr-ı Saadet'e bu zaviyeden baktığımızda birkaç tane hadise var böyle. Yani bir Hazreti Ammar'ın annesi Sümeyye validemizi işte hızını alamadı ve şehit ettiler. Bir cariyeyi gözünü kör ettiler. Bir de işte Esma validemize Ebu Cehil'in attığı bu tokat vardır. Hicretin 3. günü ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretin 3. günü sular durulduktan sonra Sevr'den ayrılıyor ve Medine'ye doğru yola çıkıyor. Bu haftanın içerisinde gerçekleşen bir hadise. Yolda gelen, daha önce belki bahsetmiştik, Zituva denilen yerde 20 dakikalık mesafe Mekke'ye çok yakın. Efendimiz ayrılırken Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e innellezî farada aleykel Kur'an lerattuke ilâ ma'at beyanını ulaştırıyor Cibril Emin vasıtasıyla. Muhteva itibariyle Kur'an'ı kendisine indiren Allah'ın kendisini yeniden buraya getireceğinin vaadiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın açısından baktığımızda vazifesiyle Medine'ye hicret ediyor ki zaten sonrasında gelecek 8 yıl sonra yeniden Mekke'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bulunan insanlar da gemisini alacak. Ondan sonra yeniden Medine'ye gidecek. Burada belki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Üsame'yi ordu komutanı tayin etmesi hayatının son demi artık. Yani bir ayın içerisinde, son bir ayın içerisinde cereyan eden bir hadise. Bizans'a karşı bir ordu teşekkülü söz konusu ve başına da o gün itibariyle 19 yaşındaki bir delikanlıyı, hatta renk itibariyle bedeninin rengi siyah olan bir delikanlıyı ordu kumandanı olarak tayin ediyor. O ordunun içerisinde Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer gibi insanlar var ama başına 19 yaşındaki bir genci tayin ediyor. Hatta bunu bazı insanlar biraz problem olarak görecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babası için de zamanında benzeri bir duruşun bazı insanlarda olduğunu, onun nasıl bu işin hakkını verdiyse babası Zeyd ibn Harise, Hazreti Üsame'nin de bu işin üstesinden geleceğini ifade ediyor ki arkasında duracak ve o sürecin içerisinde Hazreti Üsame hazırlıklara başlayacak. Diğer taraftan baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ettiğimiz şekliyle Baki ve Uhud'u ziyaret ediyor ve oraya emanet ettiği ashabıyla buluşuyor, helalleşiyor ve sonrasında da hastalık günleri başlıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 7 gün Meymune validemizin evinde hastalığı devam edecek. Sonra bu hastalığının devamını Ayşe validemizin hücresinde geçirmek isteyecek. Diğer annelerimizden izin alacak ve Ayşe validemizin son 14 gününü Ayşe validemizin hücresinde geçirecek. Hatta şu anekdotla bitireyim. Bunu zaten biz müstakil bir konu olarak inşallah gelecek Programlardan bir tanesinde ifade edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe validemizin hücresine geldiğinde Ayşe validemizin başının ağrıdığını ifade edişi var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam esas diyecek benim başım ağrıyor. Çünkü çok başının şiddetle ağrıdığı bir dönem. Hatta o kadar ki bu ağrı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasında bayılma şeklinde kendini gösterecek kadar bir ağrı söz konusu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rebiülevvel ayına doğru giderken aynı zamanda böyle bir hastalık süreciyle baş başa biz bu süreci inşallah yeri geldikçe sizlerle paylaşacağız. Bugünlük bu kadar.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.